Bir elmanın yarısı Biri sensin biri ben Bir elmanın yarısı Biri sensin biri ben Açan her güzel gülün Biri sensin biri ben Açan her güzel gülün biri sensin biri ben gel bir dünya kuralım başka kimse olmasın gel bir dünya kuralım başka kimse olmasın biri kız biri oğlan iki çocuk oynasın biri kız biri oğlan İki çocuk oynasın. iki ceylan yavrusu, biri sensin biri ben. İki ceylan yavrusu, biri sensin biri ben. Kafesteki bülbülün, biri sensin biri ben. Kafesteki bülbülün, biri sensin biri ben. Gel bir dünya kuralım, başka kimse olmasın. Gel bir dünya kuralım, başka kimse olmasın. Bir kız bir oğlan, iki çocuk oynasın. Bir kız bir oğlan, iki çocuk oynasın.